Alo, iyi günler. Merhabalar, C T R Holding mi? Evet, ben Özlem. Ee, Elma Sanat Galerisi'nden arıyorum. Ee, Cem Bey'in sipariş ettiği tablolarla alakalı galiba bir sorun var. Yani tablolar geri döndü de bize. Ben adresi tekrar alabilir miyim? Ha, yazıyorum, evet. Hı hı. Tamam, soldaki bina. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Elma Sanat Galerisi'ne inanamıyorum sana.
Ay ne yapayım, aklıma başka bir şey gelmedi. Hadi kalk kalk kalk. Bir sürü işimiz var daha, hadi.
Kızlar.
Anneanne biz kahvaltı ettik.
Şimdi okula gidiyoruz.
Paramız da var.
Ama biterse isteriz.
Peki. Ama dikkatli ol. Tamam anneanne, merak etme. Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.
Oo kızlar günaydın.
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 Aslı evde mi ya?
Ha evdeydi, odasında şimdi. Hadi görüşürüz.
Ne?
Hoşçakal.
Siz,
Hadi Efe, bye.
siz nereye böyle apart... Allah Allah.
Ya Mine kaç numaraydı?
kırk üç.
Hah, kırk dört. Burasıysa kırk üç bir sonraki. Hadi yürü.
Ha tamam işte kırk üç.
Vay be.
Su. Sence yalnız mı yaşıyordur?
Bilmem, belki annesiyle babasıyla yaşıyordur.
Ay saçmalama Su ya. Bu yaştaki adam niye annesiyle yaşasın?
Aa, Mine bak, baban çıktı.
Ya ikide bir baban deyip durma.
Ne var, yalan baban işte.
Günaydın.
Baba, beni bekle.
Ah, kızım her şeyini aldın mı?
Aldım.
Üşüme. Canım benim. Hadi gidelim. Bakar mısınız? Bir şey mi isteyecektiniz?
Ee, yo hayır.
Ne istiyorsun benden? Önce şirkete geldin, benimle anket yapmak istediğini söyledin. Sonra evimi buldun, şimdi de burada bekliyorsun. Bak, ya bana ne istediğini söylersin ya da gidip polise anlatırsın derdini.
Nur'u tanıyor musunuz? Osman'ın kızı. Çok uzun zaman önceden İzmir'den, Urla'dan.
Urla'dan Nur.
Ee, Evet, hatırlıyorum.
O benim annem.
Yani?
Yani siz benim babamsınız.
Of. Bak küçük hanım, ne yapmak istediğini bilmiyorum ama...
Ama siz benim annemi tanıdınız. Yani hatırlıyorsunuz, yalan mı?
Tamam. Anneni hatırlıyorum. Urla'dan Nur. Ne olacak yani?
Yani annem verdi sizin adınızı bana. Ya ilk başta vermek istemedi evet ama ben bir şekilde aldım. Ben sizi o kadar uzun zamandır arıyorum ki.
Ne yapmak istediğini anlamıyorum. Ama benim bir tane kızım var. O da evde annesiyle birlikte beni bekliyor. Eğer izin verirsen şimdi onlara gideceğim.
Ama
Bir daha karşıma çıkmasan iyi edersin. Eğer seni bir daha görürsem bu kadar yumuşak davranmam. Haberin olsun.
Mine? Ne oldu? Mine. Hadi anlat. Bak ben buradayım, yanındayım. Bana anlatabilirsin.
ben çok mu kötü bir insanım?
Nereden çıktı şimdi bu?
Niye kimse beni istemiyor? Niye herkes bırakıp gidiyor?
Şşş, saçmalama, yok öyle bir şey. Kim bıraktı seni?
Herkes. Annem, sen, babam.
Baban mı?
Nasıl imrenirdim sana Aslı'ya, Efe'ye, yani Efe'ye bile. Ya babası da verme verdi ama yanındaydı. Başına bir şey gelse bir çaresini bulurdu. Ya hala da yanında. Ben ne yapayım ben?
Ne?
Ya bazen Aslı eve geç kalıyor. Bakıyorum babası kızının gözünün içine bakıyor. Kızıma bir şey olmuş mu diye. Ben, ben ne yapayım? Ben bugün babamı buldum. Kovdu beni, yüzüme bakmadı. Ya ben üç yaşından beri oğlumu arıyorum. Nasıl güler, ne yapar, ne eder, nelerden hoşlanır. Neyi sever merak ediyorum. Kokusunu, kokusu nasıl? Ben annemin kokusunu bile bilmiyorum. Ya Deniz, ben kime ne yaptım bu kadar kötü? Ben bunları hak edecek ne yaptım? Bu kadar mı kötüyüm ben?
Sen kötü biri değilsin, yaralısın sadece. Hepsi geçecek, merak etme. Tamam. Tamam.
Deniz! Şşş! Oğlum uyudun mu ya? Ne oldu?